Necdet, Necdet'in karşısında Sedat. Kovacevic yükseliyor ama top dışarı çıkıyor, out. Siyah beyazlar oyunun ilk dakikalarında sürekli atak oynuyorlar. Necdet'in kafa vuruşuyla karşılaşmanın 9. dakikasında Beşiktaş 1-0 üstünlük sağlıyor. Golü bir kere daha izliyoruz. Sonraki dakikalarda yine Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Sedat uzaklaştırıyor. Taç. Ziya. Kovacevic. Necdet. 15. dakikada siyah beyazlar farkı 2'ye çıkarıyorlar Bursaspor karşısında. Beşiktaş'ın golü ikinci kez görüntüleniyor. Yine Necdet'le başlayan bir başka Beşiktaş atağında Kovacevic kafa vuruşunda topu out'a gönderiyor. Siyah beyazlar 2-0 üstünlük sağladıktan sonra defans güvenliğini daha da arttırıyorlar. Kaleci Adem. Beyhan ceza alanına sokuluyor. Seydiç. Seydic'in vuruşunda top filelere gidiyor ama daha önce yan hakemin uyarısı var. Pozisyon offside. Bursasporlar ataklarını sürdürüyorlar. Kaleci Adem yumrukla uzaklaştırıyor. Dönen topu Beyhan filelere gönderiyor ve 29. dakikada Bursaspor ilk golünü kazanıyor. Gol bir kez daha görüntüde. Necdet. Bu defa Necdet Eser'i mağlup edemiyor. Dönen topu Kovacevic kullanamıyor ve top Eser'de kalıyor. İlk yarıyı Beşiktaş 2-1 önde kapıyor. İkinci yarı. Seydiç ceza alanı içerisinde topu ortaya çeviriyor ama Haluk uzaklaştırıyor. İkinci yarıda Bursaspor'un sürekli beraberlik arayışları var ve bu top üst direkten döndükten sonra Beşiktaş kalesinde bir başka tehlikeyi Adem yumruklarıyla uzaklaştırıyor. Metin Bursaspor ceza alanı içerisinde kaleci Eser müdahale ediyor ve son anda topu Erdinç kale direğinin dibinden kornere gönderiyor.
Oyunun son dakikaları yaklaşırken Bursaspor'un beraberlik arayışları devam ediyor. Seydiş'ten dönen topu Hamit kullanıyor. Out. Bir başka pozisyon. Yeşil Beyazlar Kadir'le topu kullanmak istiyorlar ancak defanstan dönüyor. Atağı Hamit sürdürüyor. Topu ceza alanı içerisine ortalıyor. Rıza uzaklaştırmak isterken İbrahim Acar'ın görüşü topa eliyle müdahale ettiği şeklinde ve kararı penaltı. Penaltı pozisyonunu bir kere daha izliyorsunuz. 89. dakikada penaltı vuruşunu Seydiç gole çeviriyor ve karşılaşma 2-2 sona.